İsmim Serdar Ayaz. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz seksen dört Mersin doğumluyum. Engelli olarak dünyaya geldim. İki ayağımda doğuştan sorun vardı. Ben bu durumumu hiçbir zaman sorun etmedim. Benim bu durumu sorun etmememin sebebi çevremdeki insanlar engelli olduğumu hiç hissettirmedi. Üniversite sınavına iki bin üç yılında hazırlandım. Hayalini kurduğum meslek aslında aşçılıktı. Bu hayali kurmamın sebebi ise tabii ki engelli olarak doğmanın vermiş olduğu daha fazla evde zaman geçirme. Evde geçirdiğim zamanlar içerisinde annemin yemek yapması beni çok etkiliyordu. Onun yemek yaparken izlemem, ona yardım etmem ve ilerleyen zamanlarda kendim de yemek yapmaya başlamakla birlikte aşçı olmayı hep istedim. iki bin üç yılında üniversite sınavına hazırlanırken babamın aşçılık için beni vazgeçirmesi sebebiyle Konya Selçuk Üniversitesi İstatistik bölümünü kazandım. İstatistik bölümünü bitirmeden ben Albaraka Türk'e başvuru yapmıştım. Aydın'a mülakat için gittim ve başvurum kabul edildi. İşe girdikten sonra da kendimi her zaman geliştirerek çalışmaya devam ettim. Ben Serdar Ayaz olarak bu yaşıma kadar iyi insan olmaya çalıştım. Çünkü iyi insan olabilirsem iyi bir eş ve aynı zamanda iyi bir bankacı olabileceğimi düşündüm. Zaten insanlar iyi insan, kötü insan diye ayrılması gerekiyor. Engelli insan, normal insan gibi ayrımlara gidilmemesi gerekiyor. iki bin on yedi yılında ameliyat olmaya karar verdiğimde aslında engellerin sevgiyle aşıldığını ben eşimde gördüm. Onun bana olan desteği sayesinde dört ay gibi kısa bir sürede iş hayatıma geri döndüm. Bana göre en büyük engel sevgisizliktir. Sevmeyi bilmemektir.